Mahalle ve tüm Karaman halkımıza seslenerek e, muhtarlık görevimiz de dahilinde e, Okul Aile Birliği Başkanımızla birlikte başlatmış olduğumuz bir kampanya doğrultusunda yürütüyoruz. E, özellikle muh- mutfak e, araç gereçlerini toplamaya özen gösteriyoruz. E, bu şekilde devam ediyoruz.
Şu ana kadar kaç aileye böyle evini döşediniz depremzedenin?
E, bu kampanyamıza başlamadan önce e, üç tane ailemizin e, eşyalarını tamamladık. E, arkadaşlarımızın da yardımıyla, desteğiyle. İyi bir kampanya, iyi bir çalışma. E, herkesin desteğini bekliyoruz.
Ee, yardım yapmak isteyenlere neler söylersiniz?
Neler söylerim? Bu zor günlerde hep birbirimize destek olmamız gerekiyor ve özellikle evlerinde ihtiyaç fazlası, temiz, düzgün bir şekilde bulunan eşyalarıyla bize destek olabilirler. Yardımın küçüğü büyüğü olmaz diye düşünüyorum. Şu an bize bir bardak takımıysa da daha ihtiyacımız var. Herkesin desteklerini bekliyoruz.
Peki bu yardımları nasıl yapıyorsunuz? Valilik öncülüğünde mi yapıyorsunuz yoksa bireysel mi yapıyorsunuz?
Bireysel olarak şu an okulumuzda toplanan yardımları dağıtmıyoruz. Valilik kanalıyla deprem bölgesine e, göndereceğiz. Allah izin verirse inşallah tamamladığımız zaman.